Haydi, Türk atasözlerinde saklı o 1000 yıllık bilgeliğe hep beraber bir göz atalım.
Bu sözü mutlaka duymuşsunuzdur, değil mi? Bunlar basit kelimeler değil, adeta kültürel birer kapsül.
Adı üstünde zaten atasözü, yani ataların sözü. Halk felsefesinin de temel taşı diyebiliriz.
Aslında bir toplumun hayat rehberi gibidir. Duygularını, inançlarını, yani bütün kültürünü yansıtır.
İşte asıl güçleri de buradan geliyor. Söyleyeni belli değil ve zamana meydan okuyorlar.
Peki kökenleri nereye dayanıyor? Bunun için neredeyse 1000 yıl geriye gitmemiz lazım.
İşte bu harita 1074'te yazılmış ilk Türk dilleri sözlüğü olan Divanul Lügat-it Türk'ten.
Yazarı Kaşgarlı Mahmut yıllarca gezip sadece kelime değil, işte bu bilgelik incilerini de toplamış.
Tabii o zamanlarda adı atasözü değil, sav diyorlardı. Yani basitçe söz, haber ya da mesaj.
Bir ilginç olan ne biliyor musunuz? Kaşgarlı Mahmut bu eski savlardan tam 290 tane kaydetmiş.
Ama bu sözler öylece kalmamış tabii. Aynı dil gibi onlar da zamanla değişmiş, yeni hallere bürünmüş.
İşte bu evrimin en güzel örneklerinden. Fikir aynı ama kelimeler bugüne uyarlanmış.
Peki neden değişiyorlar? Dilin evriminden tutun da yeni geleneklere kadar her şey etkili olabiliyor.
Akla şu soru geliyor. 1000 yıllık bu bilgelik bugün bize neden hala bu kadar çok şey ifade ediyor?
Çünkü hepsi zor zamanda dostluğun önemi gibi hiç eskimeyen insani tecrübelerden bahsediyor.
Ya da sağlıkla ilgili bu basit ama müthiş gözlem gibi hep geçerli olan pratik tavsiyeler veriyorlar.
Ve tabii büyük işler başarmak için beraber hareket etmenin gücü gibi temel doğruları hatırlatıyorlar.
Yani anlayacağınız bu sözler tozlu raflarda kalmış değil. Geçmişi bugüne bağlayan canlı bir miras.
İnsan düşünmeden edemiyor. Acaba 1000 yıl sonra bizim zamanımızdan hangi sözler kalacak?